<laughs> Evet. Bu deneme 3. Bu da mahvoldu galiba. <laughs> Ne anlatacağım? Kamerayı açmıyorum ama ne anlatacağım bilmiyorum. <laughs> Hepiniz kanalıma hoş geldiniz havasız bir girişte. Çünkü ben havalı bir giriş yapmak zorunda olduğumu düşünmüyorum. Bu deneme 12 ve umarım bu son video olur. Çünkü birazdan başlamadan YouTube'u bırakabilirim. Bu videoda kendimden bahsetmem gerekiyormuş. Aynı zamanda kanal hakkında bilgi vermem gerekiyormuş. Çünkü ben anket yaptığımda herkes öyle söyledi. O zaman gerekiyor demektir. Ben 17 yaşındayım. İsmim İpek Zeynep. Bunu dedim mi? Valla dediysem de önceki videolarda demişimdir. Artık 12.ye çekiyorum. Ne dediğimi hatırlamıyorum. Bu kanalda Allah ne verdiyse çekeceğiz. Tamam. Şimdi kendimize gelelim. Ne diyeceğimi unuttum. Aa! Tamam. Şimdi öncelikle bu kanalda neler çekeceğimi bahsedeceğim. En sonunda kendimden küçük küçük bir şeyler anlatırım. İşte ben o kadar da önemli değilim. Kanal daha çok önemli benim için. Bu kanalda ukulele ve gitar videoları gelecek. Ukulele ve gitar videolarından kastım ukulele ve gitarda cover, ders anlatım videoları. Üstten mesaj geldi. Size de mutlu <laughs> Size de mutlu yıllar mesaj atan insancıklar. Evet. <laughs> Özellikle düet yapmayı çok istiyorum. Gerçekten düet yapmayı çok istiyorum. Herkese düet yapmak istiyorum. Bu yüzden lütfen benimle düet yapın. Lütfen. Çok istiyorum. Anlatabildim mi? Çok istiyorum. Çok! Ben bir videoda günlük yaptıklarımı anlatmam. Böyle bir vlog çekmem. Ama günün bir vaktinde sabah rutinim, akşam rutinim diye çekebilirim. Bir günümü ayıramam ya. Çok uğraştırır o beni. Bu yüzden. <laughs> Ve bu rutin videoları da açıkçası öyle YouTube'da izlediğimiz şeyler gibi olmaz. İşte çok verimli, böyle size de örnek olur tarzı olmaz. Çünkü o kadar verimli bir gün geçirdiğimi düşünmüyorum. <laughs> Onun haricinde bana gelen bazı istekler var. Bunlardan en çok hoşuma giden şuydu. En, en çok hoşuma giden de bu gerçekten. Konuşanlar tarzı bir video çek. Beni de konuk al dedi arkadaşımız. Az önce parmağım kıtladı. Az önce parmağım kıtladı, duydunuz mu? <laughs> Neyse. Bunu çok beğendim. Çünkü iki kişiyle konuşanlar nasıl çekilir ben de çok merak ediyorum. Bu yüzden arkadaşıma buradan da iletmek istiyorum. Konuşanlar değil ama bir konuşan çekebiliriz. Sen konuş, ben dinleyeyim. <laughs> Evet. Çünkü ben burada pek konuşmayı beceremediğimi fark ettim bu videoyu çekerken. Başka çekmek istediğim video türleri var mı? Elbette ki vardır ama şu an aklıma gelmiyordur. Elbet ilerleyen zamanlarda gelir. Ben daha çok kendi istediğimden çok sizin istediğiniz tarzda videolar çekmek istiyorum.
Çünkü siz izleyeceksiniz. Sizin istediğiniz şeyleri ben yaparken zaten zevk alırım. Çünkü siz zevk alacaksınızdır muhtemelen. Alın yani. Bir de bu kanalda galiba gıybet yapabilirim. Evet. Bu kanalda anılarımı anlatabilirim. İyi, kötü, komik. İyi, kötü, komik. Evet, iyi, kötü, komik işte bu kadar. <laughs> Gıybet de yapabilirim. İsim verir miyim bilmiyorum ama sallayacağım çok insan var. Hep içimde tuttuklarımı söylemeyi düşünüyorum. Herhalde video izlendikten sonra dövülürüm muhtemelen. Zaten 1.57 boyum var. Çok kolay dövebilirsiniz. <laughs> Kendimden bahsedecek olursam ben 17 yaşındayım. 11. sınıfa gidiyorum. Arkada nereye baktığımı bilmiyorum. Allah'ım, kameraya bakmaktan çok utanıyorum. Onun haricinde eşit ağırlık öğrencisiyim. Matematikten nefret ederim. Matematik öğretmenim inşallah bu videoyu izlemez. <laughs> Edebiyatı çok severim. Tarih de severim. Felsefeye bayılırım. Felsefeye bayılırım çünkü bütün sınavlarından 100 aldım. Birazcık yaptığım şeylerden bahsedecek olursak ki zaten sabahtan beri konuşuyorum. Ukulele, gitar diye vesaire. Enstrümanlar çalıyorum. Ondan sonra bale yapıyorum 12 senedir. Bu sene mezun olacağım. İnşallah sınavı geçersem. Ki ben geçerim bence ya. Geçerim değil mi? Bence geçerim. İnandık. <laughs> Bir tane tosbağa besliyorum. İkincisini verdik başkasına. O küçücük minnacık bebekti. Onun ismi Tosbiş'ti. Şu an baktığımız ise Hızlı. Hızlı'yı çok seviyorum. Elimize geldiğinde şu kadarcıktı. Şimdi de bu kadar oldu. Kocaman. Onu size gösteririm tabii ki de gösteririm yani. Hatta neden şimdi göstermiyorum? Şimdi göstermeyeceğim. Şimdi göstermeyeceğim. Çünkü uyuyormuş. Gittim baktım ve uyuduğunu gördüm. Sonra kıyamadım. Bu yüzden onu sonra göstereceğim. Çocuğum uyusun. Zaten bu aralar kış uykusuna girmeye başladı. Yani kış uykusuna girmek istiyor ama girmemesi lazım. Bu yüzden de onu pek rahatsız etmeyelim. Zaten hasta birazcık. Kış uykusu yüzünden. Daha çok kendimden bahsedecek olursam eğer ileride asker olmayı çok istiyorum. 7 yaşından beri hayalim ama muhtemelen sağlıktan eğleneceğim. Neden sağlıktan eğleniyorum? Çünkü boyum 1.57 kardeşim. 1.57. 1.57 boyunda bir insan olduğum için muhtemelen eğleneceğim. Ama inşallah Allah. İnşallah eğlenmem. Eğlenmek istemiyorum. Eğer diyelim ki Allah nasip etmedi yani nasibimde yokmuş. Elendiysem de muhtemelen ya konservatuar okumak istiyorum. Sahne sanatları ya da Allah'ım elimi kameraya sokuyorum.
İşte eğer elenirsem de ya PDR, PDR, artık PDR İngilizceye kayıyor. Ya psikolojik danışman vesaire, rehber öğretmen, artık Allah'ım çok özür dilerim, ne deniyor bilmiyorum. Yani bir bildiğim bir ramda çalışıyorsun, bir danışman oluyorsun, bir rehber öğretmen oluyorsun. İşte o PDR diye yazılan psikolojik danışman rehberlik. Açılımını bilmiyorum. <laughs> Açılım bilmediğim bir şey istiyorum. Ha diyelim ki bunların hiçbiri olmadı, tamam mı? Saçma sapan bir bölüm okudum ya da gerçekten istediğim bir bölümü okudum. PDR oldum. İstediğim halkla ilişkiler okudum. Bir şeyler oldum. O zaman fikirlerim şu yönde de değişebilir. Bir bale okulu açmayı çok istiyorum. İşte bale okulunda aynı zamanda, aslında bale okulu demeyelim. Ben direkt sanat okulu açmak istiyorum. İçerisinde bale de öğretmek istiyorum. Çaldığım enstrümanları da öğretmek istiyorum. Böyle bir şey istiyorum. <laughs> Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Herkes beni ya 7. sınıf ya da 9. sınıf çocuğu zannediyor. Ben 11. sınıfım. Bunu da arada teyit geçmek istedim. <laughs> Daha dün bile söylediler. Sen 9. sınıftın değil mi dediler. Ondan önceki günlerde de sen 7. sınıfsın değil mi dediler. Hayır abi, ben 11. sınıfım. Bir de üstüne üstlük cabası böyle. Diyor ki ben 11'im. Lan 11'im <laughs> yazıyorum. Gitmiyor mesaj. Gitmiyor. Allah'ım delirdim. Delirdim. Neden? O kadar küçük mü görünüyorum? YouTube'a neden başladığımı söylemedim lan. Doğan mı? Ay çok özür dilerim. YouTube'a neden başladım? YouTube'a neden başladığımı şöyle açıklayayım. Ben kendim çok eğlenceli bir insan olduğumu düşünüyorum. Çevremdeki insanları gerçekten eğlendirdiğimi düşünüyorum. İşte bu yüzden benim bu eğlenceli, muhteşem ötesi, harika hayatıma <laughs> başka insanları da dahil etmek istedim. Aynı zamanda bu bir girişimcilik. Neden kendimi böyle bir konuda da geliştirmeyeyim ki? Sonuçta şu an video çekerken bile şunu fark ettim. Bir yere bakarak konuşmak ve sürekli konuşmak gerçekten çok zor bir şey. Ve bunu ı, e, n demeden konuşmak gerçekten çok zor. Bunu fark ettim. Mesela bu videoları çekerken artık bunları aşacağımı düşünüyorum. Bu bir artı mesela. Dediğimiz bütün şeylerden bahsettiğimize göre videoyu kapatabilirim artık. Bu videoda nelerden bahsetmiş oldum? YouTube kanalını neden açtığımı, YouTube'a neden başladığımı ve kendimden bahsetmiş oldum. Umarım ilk video hoşunuza gitmiştir. Allah'ım şu surat ifadem ne kadar çirkin. Lütfen bunu bir yerlerde paylaşmayın, tamam mı? <laughs> Evet. Yılın son gününde ilk videomu paylaşır mıyım ki lan?
Lan dedim. Özür dilerim. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım çok musmutlu bir yıl geçirirsiniz. Bu yıl gibi olmaz. Belki bu yılınız da mutlu geçmiştir. Şahsen benim mutluydu yani. Pek mutlu değildi, tamam mı? <laughs> Bazı yerlerini saymazsak mutlu değildi. Ama genel olarak ben pandemi döneminden çok hoşlandım. Zaten ben evde kalmaktan çok hoşnut olan bir insanım. Bu yüzden zorla evde kalmak daha çok hoşuma gitti. Beni kimse dışarı yollayamıyordu. En çok hoşlandığım şey evde kalmaktır. En çok hoşlandığım şey şarkı söylemektir. En çok hoşlandığım şey bilmiyorum. <laughs> Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok <laughs> öpüyorum. <laughs> Evet, tamam. Hepinizi çok seviyorum ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için abone olun demeyeceğim. <laughs> Ama like atarsanız çok sevinirim. Lütfen beni linçlemeyin yorumlarda, tamam mı? Sonra ponçik kalbim çok kırılabilir. Gıcıklık olsun diye linçlerseniz de <laughs> linçleyin. Sıkıntı yok yani. Bunları göze alarak sonuçta bu videoyu atıyorum. Beni sevmeyenleriniz elbette vardır. Sevenleriniz de elbette vardır. Umursamayanlarınız da elbette vardır. Allah'ım, videonun sonunu getiremiyorum. Hoşçakalın.